Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatınızdaki olumsuzlukların ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve bu kağıdı çantanızda bir yerde saklayın. yirmi günlük bir süreçte her şeyin olumlu olduğunu göreceksinizdir. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da farklı bir şey yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde yılan, çiyan ya da benzeri olumsuz hayvanların uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Evinizden böyle çok fazla böcek, yılan, şuydu buydu bu tür şeyler çıkıyorsa bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fertlerinin de isimlerini altlarına ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda danışmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.